istemeye gelecekler ya. Evet. Ha. İşte ben de evde böyle bir büyük olsun diyerekten, bir erkek olsun diyerek de Bilal dayını çağırdım. Ne? Ha. Bilal dayını mı çağırdın? Evet. Ya anne, Bilal dayı mı nasıl çağırırsın? Ya inanamıyorum, Bilal dayı mı olmaz? Ya içine edecek şimdi istemenin. Ay Allah Allah, ne olacak canım? Nesi var adamı? Nesi mi var? Elleri var anne. <laughs> Ya karpuz seçer gibi herkes elliyor bu adam anne, biliyor musun ya? Ay abartma ya, adam sıcak kanlı sevgisini öyle gösteriyor. Ne bileyim? siz de... Çok mesafelisiniz. Abartma ama. Evet. Anneciğim haberin yok galiba. Geçenlerde Bilal de tıraş olmaya çok sevdiği berberine gidiyor. Hasret giderilerken berberin karısı içeri girip bunları basıyor. <laughs> ya kadın var Boşanacağım diye tutturmuş, olağa çıkarmış. Ne demiş biliyor musun sağa sola? 20 yıllık kocam ben bu kadar ellemedim demiş adam. <laughs> Hayır, işin kötüsünü söyleyeyim mi sana? Esnaf ikna edeceğiz diye sıraya geçmişler. Biraderim herkes aynı şekilde elleyince kadın anlamış. Benim kocamla ilgili bir durum değil demiş yani. Ben mi abartıyorum anne? Yok, yok. Bu, bunların hepsi şehir efsanesi. Yok, ya. öyle bir şey olmaz. abartmayın. Abartmayın, öyle bir şey yok. Bugün bu evde bir büyük olacak bitti Cale. Tamam canım benim? Tamam Hah bak gel. Ayrıca benim kardeşim ben bilmez miyim ya? O kadar da öyle elleyen bir çocuk değil yani kendisi. Ablan. ablam, sen kızını mı veriyorsun ya? Gel, gel bir sarıl kardeşine, gel, gel, ablam, gel. Ablam, hoş geldin, gel, geçelim içeri. Jalem, oh, Jalem. Sen ne ara büyüdün de evlenecek geldin, Jalem. Bu löp löp etler nasıl evlenir ya? Nasıl, nasıl? Gel buraya, sarıl dayın abi. Tamam dayın. Hayır, vermeyeceğim tamam. ben seni, kıyamam. Bilmiyorum ben seni. Hayır tamam. şaka, şaka. Verdim gitti, hadi. Tamam kız, yerdim gitti. Hadi Kız, yerdim gitti. Tamam. Ya dayı ne yapıyorsun? Düşeceğim artık ya. Anne, omuzlarım çürüdü ya. Benim kollarım çürüdü ya. Tamam anne, abartma. Şiş, bir dakika. Gel, gel abla. Gel kız buraya. Gel bakayım. Bir oturun yanıma. Efendim? Gelin bakayım. Ne oluyor? Akşam senin en mutlu günün. İsteyecekler seni. Senin neyin var? Bu sıkıntı neyin sıkıntısı? Yok ben... bir şey Bilal, yok bir şey abla. Hayır, hayır bir şey var. Ben anlarım. Ben anlarım. Benden hiçbir şey saklayamazsınız. Neyiniz var? Sizin ne oluyor? Ya dayı aşırı seviyorsun ya. Ne? Yani dayı sevdiğini çok belli ediyorsun yani. Anlamadım. Ne demek ya o? Elli yolu lan! Başımızda erkek yok diye seni çağırdım. Bak ne olur kurban olayım, bizi rezil etme el aleme. Bak herkes bu ara bunu söylüyor. Ben elliyormuş. Ne alakası var? Ben bir kere tanımadığım, hoşlanmadığım, yeni tanıştığım insana dokunmam. Şu dokunmam bak. gülüm, sen biliyorsun ya. Evet, biz evet. <laughs> <laughs> dünyayı anlamak belki zor bir mesele Ama hayat geçiyor şöyle böyle Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele